Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a part 1 olacak. Part 1'lerden de sonra geleceğiz. O yüzden şimdi tek hesaplaşmaca oynayacağız. Bunları alalım. Ben bir tek hesaplaşmayı açayım ve geleyim. Arkadaşlar geldim. Karakterim Stu olacak. Sıçtım siz. Çünkü geri gibi uzaktan vurması gerek. Çok zor bir karakter. O yüzden video uzun sürebilir. O ihtimal çok var. Bir maç yapacağız. İlk videomuz olduğu için. İlk videomuza tam tamına 5 like gelirse tipimi göstereceğim. Kaçıyorum. Öldüm ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir artı aldık. Ama ileride çok iyi artı alacağız. O yüzden 2 beğeni gelirse bu videonun devamı gelir.